Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bilgisayarınıza yüklü olan bütün programlara tek bir arayüzden, yani tek bir yerden nasıl ulaşabileceğinizi, bu programları nasıl görebileceğinizi size anlatmaya çalışacağım. Bunun için ilk başta başlat menümüzü tıklıyoruz. Başlat menümüzü tıkladıktan sonra başlat menüsünün arama kısmına şu yazdığımı yazıyorsunuz. Ne yazıyoruz? Çalıştır yazıyoruz. Çalıştır yazdıktan sonra arama sonuçlarından gelen çalıştır programını bir kere tıklayıp açıyoruz. Program açıldıktan sonra arkadaşlar programın şuradaki yazı kısmına bir kod yazmamız gerekiyor. Bu kod nedir? Bu kod şu anda ekranda gördüğünüz kod arkadaşlar. Nedir kodumuz? Shell 2 apps folder. Bunu ben kopyalıyorum buradan. Tabii bu kodu elle yazın arkadaşlar. Kopyalıyorum. Sonra yazı kısmına yapıştırıyorum. Sonra tamam diyorum arkadaşlar ve bilgisayarımda yüklü olan bütün programlar tek bir arayüzde karşıma çıkıyor. İsterseniz buradaki programları, istediğiniz programı tıklayıp açabilirsiniz. Ben mesela hangi programı tıklayıp açayım? Copilot'ı tıklayıp açayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tıklar tıklamaz açıldı. İsterseniz buradaki program, herhangi bir programın bilgisayarın neresinde olduğunu görmek istiyorsanız istediğiniz programın üzerine gelin. Sonra sağ tıklayın. Açılan pencerede dosya konumunu aç dediğiniz anda o programın bilgisayarın hangi konumunda olduğunu görebilirsiniz. Bu CapCut programı, programlar klasörünün alt klasörü olan CapCut klasörünün içinde bakın. Bir üst klasöre geçtiğim zaman klasörü buradan görebiliyorum. İsterseniz sağ tıklayıp bunu silebilirsiniz. Bunu sildiğiniz anda o programla ilgili dosyalar silinmiş oluyor bilgisayardan. Videom bu şekilde arkadaşlar. Size gösterdiğim bu adımları uygulayarak bilgisayarınızda yüklü olan bütün programlara tek bir arayüzden kolayca ulaşabilirsiniz. Eğer videomu faydalı bulduysanız lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.